Merhaba, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün ee, yedi Haziran'ı sekiz Haziran'a bağlayan gece. Bugün yaptığım açıklamalar belki de e, bütün bu aylarda yaptığım açıklamaların en değerlisi olacak bence. Buradan sayın yetkililere sesleniyorum. Ee, bizim sesimiz kısık sesler, duyulmayan sesler. Ama bazen bu sesler öyle büyür ki çığlık haline gelir ve duyulması, duyulmaması imkansız hale gelir. Ben bir doktor olarak, bir hekim olarak ve bir vatandaş olarak e, özgür düşüncelerimi söyleme hakkımı kullanıyorum ve bunu söylüyorum. Yıllardır bu ülkede sağlıkçılar ve emekçiler parya olarak görüldü. Sarayda da iftarlarda bir kez bile doktor ve sağlıkçıların davet edildiğini görmedik. Ee, sanatçılar tabii ki bizim değerlerimiz. Fakat sadece bazı sanatçılar davet edilerek onurlandırıldı. Ve ben şunu anladım ki normal vatandaşın e, üst kademedeki birileriyle görüşme şansı yok. E, fakat burada sizlerin ve bizlerin ortak paydası olan çocuklarımız için konuşma yapmam lazım. Şimdi dünyada bir koronavirüs e, belası var ve onun hangi amaçlar için husule getirildiğini, Wuhan'daki laboratuvarda ne şartlarda hazırlandığını e, ve bilerek sızdırıldığını ve insanların e, korku imparatorluğu oluşturarak e, denize düşen yılana sarılır misali e, kendilerine yapılacak her türlü e, tedavi, serum, ilaç tedavisini kabul edilebilecek hale geldiklerini ve bu korkuyla e, yanlış uygulamaların kendilerine yapılmasını kabul edebilecekleri bir hale geldiğini gördük. Bunlardan en temeli de dünyada artık e, herkes tarafından da kabul edilen Bill Gates, Rockefeller ve Rothschild ailelerinin e, ve bunun destekçi, en büyük destekçisi olan Trump'ın E, artık halk isyanlarıyla, ki Amerika'da şu anda Amerika Birleşik Devletleri bölünmek üzere. E, belki iki bin yirmi bir yılının en büyük sürprizlerinden birisi olacak. Ben sadece onun değil, bugünkü Çin Halk Cumhuriyeti'nde bölüneceğini ve oradan Nur Topu gibi bir Doğu Türkistan Devleti kurulacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olacak. Fakat burada ee, sorun çocuklarımız, ortak geleceğimiz. Yani anne babasının siyasi düşüncesi ne olursa olsun, ee, çocuklarımızın geleceğine ipotek koyacak her karara karşı birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Bu beş G kurulumlarının e, artık iyi niyetle yapılmadığını hepimiz aşağı yukarı anladık. Ve maalesef e, gözümüzün alabildiği yerde beş G kurulumları var. Hiçbir şey yapmasa bile radyasyon ve kanseri en az yedi kat artıracağını artık son bilimsel yayınlarda da e, duymaya başladık. Yetkililer, lütfen sizlere sesleniyorum. Çocuklarımızın geleceğini kurtaralım. Bir e, iPhone'a, bir tablete ipotek altına alınmış gelecek istemiyoruz. Saçma sapan oyunlarla beyinleri yıkanmış çocuklar istemiyoruz. Çocuklarımızı güvenerek verdiğimiz yerlerde çocuklarımızın başına iş gelmesini istemiyoruz. Bazı vakıflar bize dayatılarak, ki bunların içerisinde adı malum vakıf, çocuklarımızın başına oralarda herhangi bir ad altında bir e, sıkıntı gelmesini istemiyoruz. Hak etmeyen insanların sırf e, siyasi görüşünden ötürü e, bir takım mevkilere gelmesini istemiyoruz. Bu benim babamın oğlu da olsa, kardeşim de olsa, herkes hak eden hak ettiği yeri alsın. Uzun yıllardır emek veren insanlar ve bu işi bilen insanlar gerekli yerlere gelsin. Ee, çocuklarımızın iki bin kırk iki bin elli yıllar arasında dünyada husule getirilecek Dünya Vatandaşlığı Projesi kapsamında tek bir elden idare edileceğini ve o e, çipler sayesinde robotlaştırılacak, robotlaştırılacaklarını bilmememiz mümkün değil. E, artık bunun herkes idrakında e, ve Peygamber Efendimizin söylediği gibi e, ahir zamanda insanların kendini Müslüman olarak tarif ettiği e, ve gerçekten hak yolunda olduğunu iddia ettiği e, bir inanç silsilesi çıkacağını ve e, bu insanların sapkınlardan olacağını biz biliyoruz ve maalesef ki bu dönem o dönemdir. E, şuradan da anlaşılıyor ki dünyanın çok fazla bir ömrü kalmadı. E, artık bilimsel gerçeklerde de iki bin elli yılından sonrasının bu dünyanın iki bin yüz yılını görmeyeceği artık hemen hemen kesin gibi ki bunun için e, Bill Gates ve Tesla'nın sahibi Elon Musk e, Mars'ta bir koloni kurmak üzere e, planlamalara girdiler. E, bu ülke, bu çocuklar, bunlar veya Suriye'nin çocukları veya Irak'ın çocukları veya Yemen'in çocukları, bunların hepsi bizim evlatlarımız. Bunların açlıktan ölmelerine izin vermeyin. Bunların e, ne yediği belirsiz teknoloji şirketlerine esir olarak verilmesine müsaade etmeyin. O gün bugündür. Bugün eğer birçok tedbirimizi almaz isek, yarın bu çocuklar için de bizim için de çok geç olabilir. Hadi biz geldik gidiyoruz. Belki e, üç gün, belki on yıl, belki yirmi yıl neyse bir ömrü var. Ama bu çocuklar için gelecek asla robotlaşmak olmamalıdır. İnsanları dayatmalarla, insanları korkutmalarla, insanları tehditlerle e, dünyanın, bu ülkenin ve dünyanın artık bir noktaya gidemeyeceği kesin. E, istemiyoruz. Yukarıdakiler dünyadaki e, üst kademe veya kast sisteminin en tepesi istediği gibi lüks yaşam yaşasın. Bunlar da bizim gözümüz yok. Biz sadece çocuklarımızın geleceğini ve e, insan olarak yaşaması gerektiğini e, düşünüyoruz ve bu şekilde e, önce Allah'a sığınıyoruz. Sonra da siz yetkililerimiz olarak sizlerden talep ediyoruz. beş G'nin eğer gerçekten e, faydalı bir şeyse lütfen bunu çıkıp açıklayın. Siz anlamazsınız mantığıyla veya Şu ya da bu sebeplerle, e, zorlamalarla bu işi yapacaksanız hiçbir zorlama sonsuza dek sürmez. İnsanlar, bu ülke Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu e, Türk devletlerinin son versiyonu ve ne olursa olsun herkes kendi inancını yaşayabilme hakkına sahip. Onun için bizim devletimiz laiktir. Ve laiklik bizim devletimizin, bizim inancımızın e, garantisidir. Hiçbir dayatmaya, hiçbir zorlamaya ne ben ne de gerçekten çocuklarını seven insanlar müsaade etmeyecektir. Bir e, şairin dediği gibi sizin zindanlarınız varsa bizim de Allah'ımız var. Ve ben bu mücadeleden vazgeçmeyeceğim. O gün bugündür. Bir takım e, sosyal sınıflamaları fark ediyoruz. Ve bir hikayede anlattığım gibi, bir e, sözde söylediğim gibi unutmayın, sizi gerçekten yöneticiler, sizi gerçekten samimiyetle seven insanlar var. Fakat sizi eleştirdiğimiz zaman kızmayın. Belki o yanınızda bugün sizi pohpohlayanlar bence ee, av köpeği gibidir. Kim o gün karnını doyurursa o gün onunla birlikte olur. Ve bu devletin, bu ülkenin, bu çocukların geleceği asla ve asla onlarla sağlanamaz. Bu çocukları bırakın istedikleri okula gitsinler. İsteyen koleje, isteyen İmam Hatip'e, isteyen normal okula gitsin. Ee, aynı şeyleri doğudaki, güneydoğudaki insanlara da söylüyorum. on üç on dört yaşındaki çocukları dağa çıkartırken kendi çocuklarınızın Yale Üniversitesi'nde veya bilmem ne üniversitesinde okuması akla zarar, akla zulüm, insanlara zulüm. İnsan kendi için istediğini halk için istemedikçe, kendi için istediğini ümmet için istemedikçe, kendi çocuğu istediğini halkın çocukları için istemedikçe, kendi ümmeti için istediğini halkın çocukları için, kendi ailesi için istediğini ümmetin çocukları için istemedikçe, bu dünya düzeni asla gerçek sağlığına kavuşamayacaktır. Evet, farkındayız sayın yetkililer. Dünyada bir takım insanlar bizim e, nüfusumuzu azaltmaya çalışıyorlar. Ve e, İslamiyet adı altında, İslamiyet'le hiç alakalı olmayan bir dini bize sunmaya çalışıyorlar. Özür diliyorum. Ama şunu kesinlikle bilin ki zulümle abaat olmaz. Heytutla, yaytutla abaat olmaz. Bugün e, birçok ülkede, ki bu ülke bence bizim ülkede dahil, rüşvet almış başını gidiyor. Haksız kazançlar, zulümler, gücü gücü yetene, çocuk tecavüzleri, çocuk istismarları almış başını gidiyor. Ve insanlar çaresizlikten, evlerine ekmek götürememekten korkuyorlar. Sizin o üç yüz bin, beş yüz bin verdiğiniz sanatçılar evlerine ayda yirmi kilo et alırken iki bin lira, iki bin beş yüz liraya çalışan insanlar yüz gram etin hayalini kuramıyor. Ben ona buna şuna hakkım geçmiştir demiyorum. Ama şunu söylüyorum. Benim vergimle veya insanların vergisiyle eğer ki kendi e, hayat tarzınızda, kendi istediğiniz, kendi düşüncelerinizle paralel olarak bir hayat tarzı oluşturuyorsanız, e, hepinize hatırlatırım ki Mahkeme-i Kübra herkesin, insanın, hayvanın, ağacın, çiçeğin, otun hakkının zalimden sorulacağı bir mahkemedir. Hepinize iyi geceler diliyorum.